Hoş geldiniz arkadaşlar. En son yaptığımız çalışmalardan sonra birkaç tane animasyon renderını tamamladım. Scene 3 ve Scene 4 şeklinde sizlere göstermek istiyorum. Aç diyerek animasyonumuzu açıyoruz. Bakın gayet güzel, araçlarımızın hareket ettiği güzel bir animasyon oldu. Tabii şurada bakın şu bölümde yol bittiği için orada araçlar sürekli respawn oluyor. Yani yeniden oluşuyor, yeniden geliyor. Bir taraftan çıkıyorlar, bir taraftan giriyorlar. Orası ne yapılabilirdi? SketchUp tarafında o yol uzatılabilirdi arkadaşlar. Bunu siz kendiniz de yaparsınız. Ben burada bırakıyorum. SketchUp tarafında bu yol uzatılabilirdi şöyle ileriye doğru. Ağaçların arkasında kalacak şekilde. Dolayısıyla orada bir şey verdiğimizde, bir dönüş verdiğimizde, viraj verdiğimizde o bölümü de gizlemiş olabilirdik. Daha güzel ve gerçekçi olur böylelikle. Bunlara dikkat edersiniz. Böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer tarafta Scene 4'e bakalım. Bakın burada temel amacımız ne? Şimdi animasyon şöyle başladığında aşağı doğru indiğinde, bakın şöyle aşağı doğru indiğinde bu bölümlerin, işte şu yaprak olan bölümlerin ya da arka taraftaki manzaramızın yani binaların flu olmasını gerçekleştireceğiz. Kamera flu hareketi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Buradan şöyle aşağı doğru inerken bir önce diğer taraf flu olacak, sonra bu taraf flu olacak şekilde bir animasyon hareketi yapacağız. Onun düzenlemeleri daha sonra diğer programlar aracılığıyla gerçekleştireceğiz. Bakın şöyle aracımız geliyor. Üzerindeki yansımalar falan gayet güzel. Kuşlar falan uçuyor. Kuş eklemeye bakmamıştık ama herhangi bir aksiyonu yok. Onu da şimdi gösterebilirim. Şimdi yapacağım işlem şu test 4'teki yağmurlu hava gibi bir animasyon oluşturmak. Böyle kapalı bir hava. İç mekanlara ışık yerleştireceğim arkadaşlar. Bir de onu görmenizi istiyorum, animasyonun bitmiş halini. Şöyle yapalım. Hemen build moduna tekrar dönüyorum. Şöyle sahneye bir göz atalım. Bakın bilgisayarı açıp kapattığım için ister istemez şu an şu ağaçları da gizleyelim. Şu ağaçları ve HD Trees de gizleyelim. Daha rahat bir şekilde çalışıyorum. Ekranda daha rahat dönüyorum. Çünkü grafik kartımızın RAM'i sıfırlandı. Sıfırlandığı için de şu an rahat bir şekilde hareket edebiliyorum. İlerleyen dönemlerde eğer Lumion kasmaya başlarsa arkadaşlar sahnenizi kaydedin ve kapatın. Bilgisayarı da kapatın. Tekrardan açın. RAM'leri ve aynı zamanda ekran kartı RAM'inizi boşaltmış olursunuz. Böylelikle ikinci açılışta daha rahat çalışacaksınızdır. Böyle performansla çalışabilirsiniz. Sizlere kalmış. Şimdi iç mekanlara ışık yerleştireceğiz dedik. Burada Layer 5'e geliyorum arkadaşlar. Layer 5 aktif. Layer 5'in içinde ışık yerleştireceğim. Şimdi ışıklara geliyorum. Burada bir tane ışığımız vardı. Bir kere şu ışığımızı bir önce şöyle seçelim. Brightness'ını bir arttıralım. Bakın şöyle artıyor. Görüyorsunuz. Şuralardan etki ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi orada artmış olsun. Aynısından alt tuşuna basarak aşağıda kopyalıyorum. Bakın şöyle. Işığın çalışıp çalışmadığını görmek istiyorsanız.
Evet. Beyaz ışık veriyor. Ben beyaz ışık kullanmayacağım. Bakıyorum tavana geçtik mi? Evet, geçmişiz. Şöyle. Beyaz ışık kullanmayacağım arkadaşlar. Light source. Bunu açarsanız kaynağı gösterir. Yani içeride bir ışık kaynağı görebilirsiniz. Kapatırsanız da görünmez. Size kalmış. İsterseniz açın, isterseniz kapatın. Eğer spot ışık falan kullanacaksanız oralarda açabilirsiniz. Burada sevgili arkadaşlar, Kelvin cinsinden biz değer girebiliyoruz. Ben burada yaklaşık 2500 Kelvin ya da 3000 Kelvin diyeceğim. 3000 Kelvin, Enter'a basıyorum. Biliyorsunuz Corona Render'da ve V-Ray Render'da bu özelliğimiz mevcut. Bu arada bu ışığı kopyalamamış mıyız? Sanırım ben kopyalamamışım. Hareket ettirmişim. Şöyle alt tuşuna basarak kopyasını alalım. Az önce yanlışlıkla, Allah Allah. Evet, evet, tamam. Şöyle bir ışığımız burada, bir ışığımız burada, diğeri de burada. Kopyalamışım arkadaşlar. Bir an görünmemiş. Kusura bakmayın. Dikkatimden kaçtı. Şimdi tamam. Bunları eklemiş olduk. Diğer layer'larımız gizli. Şunları da gizleyelim. Kalacak mecburen. Bu 5. layer içerisinden atıyoruz. Şimdi şöyle seçelim. Bir ışığımız burada. Onun da hemen ışığını Kelvin cinsinden yapalım isterseniz. Tıklıyorum. Kaç Kelvin yapmıştım? 2500 mü? 2500 müydü? 3000 miydi? 3000 Kelvin. 3000 Kelvin'de bir bakalım nasıl görünüyor. Önce bunu deneyelim arkadaşlar. Sonra diğerlerine bakarız. Şimdi bunu ekledikten sonra foto moduna geçiyorum. Foto moduna. Foto modunda şuydu herhalde. Şu açıya iki kez tıklıyorum. Bakın hava karanlıktı. Şimdi görüyorsunuz içeride ışık daha çok belli ediyor kendini. Gördüğünüz üzere. İçeride ışıklarımız daha çok belli ediyor. Şimdi hemen burada bir test render almak istiyorum ben arkadaşlar. Belki şöyle bir şey yapabiliriz. Real Sky'a girip brightness'ı birazcık azaltsak şöyle. Havayı biraz daha karanlık hale getirsek. Bakalım nasıl olacak. Evet, biraz daha karanlık hale getirdik. Şuradan bu açıyı zaten kaydetmiştik. Şunun bir renderını almak istiyorum hemen. Render photo'ya basıyorum. Şuraya test 5 yazıyorum. Enter tuşuna basalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Orada ışık gayet parlak bir şekilde görünüyor. Sağ tarafta yoğun ama sol tarafta daha az yoğun. O ışığı yukarıda birazcık genişletebiliriz arkadaşlar. Yani şu iç mekanda şurada ışığı birazcık daha genişletebiliriz.
Aşağınınki bayağı parlak zaten. Burada ışık yerleştirdiğinizde tabii ki hem yukarılara yerleştireceksiniz hem aşağılara, yani sadece bir yere değil. Open folder diyorum. Şöyle görsele bir bakalım beraber. Gayet iyi. Şuralara bir ışık yerleştirmemiz lazım. Sonrası zaten kolay. Diğer taraflara da hemen yerleştirebiliriz. Evin dış mekanına isterseniz yerleştirebilirsiniz. Yani biraz daha görsel olarak güzel bir sunum oluşturmak isterseniz. Şöyle hemen OK diyorum. Tekrar oluşturma moduna döndüm. Şöyle. Bakın şimdi şuradaki ışığımızı şöyle seçiyorum. Tamam mı? Bunu seçtikten sonra hemen bunun genişlik değerini bir değiştirelim. Şöyle. Daha çok bütün mekanı kaplasın. Şimdi bu iki ışığı seçiyorum arkadaşlar. Bu iki ışığı seçiyorum. Şöyle hemen yukarıya doğru geldim. Alt tuşuna basarak sağa doğru çekiyorum. Evet. Bir daha alt tuşuna basarak sağa doğru çekiyorum. Tabii içeriye alıyorum şöyle. Hemen bu tarafa doğru geçelim. Fazla dışarı doğru geçmesin. Şuradan tutuyorum. Birazcık daha içeriye alalım. Evet. Şimdi aynı şekilde şunu götürüyorum bu tarafa. Şöyle. Bakalım nasıl duruyor. Evet, bu da burada. Burada ek olarak arkadaşlar şu bölüm de var. Şimdi şöyle yapalım. Bunu alıyorum. Deselect all diyorum. Önce şunu seçiyorum. Alt tuşuna basarak şunu kopyalıyorum. Şöyle R'ye basalım. Hafif rotate edelim. M'ye basıyorum tekrardan. Bakın bunu da içeriye yerleştiriyorum. Şimdi biraz geri geldikten sonra şu şekilde alt tuşuyla, pardon, kontrol tuşuyla şu üçünü seçiyorum. Seçtikten sonra tekrar alt tuşuna basarak bir kopya. Aynı şekilde bir kopya daha.
Son olarak bir kopya daha. Evet. Şimdi tekrardan foto moduna geçtim. Şimdi şuraya geliyorum arkadaşlar. Yeni bir açı. Buradan bir kamera kaydediyorum. Şöyle yapacağım. Daha yukarıdan bir görüntü almak istiyorum. Şu şekilde. Buradan kaydettim. Şimdi buradaki efektleri, şuradaki efektleri kopyalıyorum. Bu tarafa geliyorum. Efekt paste deyip yapıştırıyorum. Şimdi burada hemen Perception kısmını bir disable yapıyorum arkadaşlar. Yani yağmur, kamur, yağmur, çamur vesaire olmayacak. Real Sky'a geliyorum. Buradan tıklıyorum. Burada Evening'e gidelim, geceye. Şunlardan birini bir seçelim. Bakalım nasıl duruyor. Evet. Bakın şimdi gece renderında görüyorsunuz sahnenin geneli ışıklardan patlamış durumda. O noktada işte birazcık kısmamız gerekecek gece için. Kapalı hava için daha uygundu. Bakın sahne. Geldim. Tıklıyorum. Kapalı hava için bu ışık daha uygun. Sorun olmaz Allah'ın izniyle. Ama gece renderıncı için biraz daha fazla patlamış oldu. Yani ışıklar daha belirgin hale geldi. Neden? Çünkü diğerinde kapalı hava da olsa bir aydınlanma söz konusuydu ama burada şimdi daha fazla bir ışık eklediğimiz için sevgili arkadaşlar ne oldu? Daha çok belli oldu. Işığın şiddetleri çünkü çok yüksek. Biz ne yapmalıyız? Işığın şiddetlerini kısmalıyız bu noktada. Real Sky'a geliyorum tekrardan. Diğerlerinden bir bakalım başka neler var. Yani şu an ben gökyüzünün de biraz aslında nasıl durduğunu görmek istiyorum. Cloudy, Morning, Overcast, Sunset, Night kısmında ne var? Mesela Night kısmında şu var. Bu da tamamen full gece. Tamamen gece. Ben hafif gökyüzü mavi olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden Evening kısmına geliyorum. Şu mavilik de güzel aslında. Bulutların olduğu. Şöyle bulutların yönünü değiştirsek. Örnek veriyorum. Güneş şu arka taraftan batıyormuş gibi. Şöyle. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor peki? Overall brightness'ı birazcık azaltsak tüm sahneye etki edecek mi? Çok fazla etki etmeyecek. Işık şiddetlerimiz çok yüksek çünkü. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu hemen değiştirelim. Şuna bir de bakalım. Biraz daha gündüz. Yani gündüzde sayılmaz ama güneş tam batmamış. Şu sanki biraz daha mı iyi bakalım. Şuna bir de bakmak istiyorum. Bunda da gökyüzü çok tatlı, güzel görünüyor. Brightness'ı birazcık kısıyorum.
Şu şekilde. Başka ne var? Başka da diğerlerinden çok fazla yok. O zaman uygun olan şunlardan biri arkadaşlar. Yani benim hoşuma giden, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bunlardan biri. Brightness ve diğerini biraz kıstığım için, fazla kıstığım için ister istemez evet, bakın şöyle kırmızı gökyüzü. Şimdi bu noktada ne yapacağız? Build diyeceğim tekrardan. Şöyle yapıyorum. Işıklar kısmındayız zaten. CTRL tuşuyla hepsini seçiyorum bakın. Tamamını seçtim. Zaten özellikleri vesaireler aynıydı. Brightness'ı azaltıyorum. Şimdi burada bakın normalde kaç yapmışız biz? 100.000. Ben bunu 12.000'e düşürdüm. Değil mi? Bir daha bakalım. Bakın daha tatlı oldu. Yani ışıklar azalınca iç mekanlar da gözükmeye başladı. Diğerine nazaran daha güzel oldu. Arka fondaki gökyüzümüz de kendini göstermeye başladı. Bir öncekinde çok fazla gösteremiyordu. Ama şimdi kendini göstermeye başladı. Bakalım başka. İkinci sayfaya geçelim. Bir de şu var. Bakın bunda da şöyle gökyüzünde bulutlar tatlı ve güzel görünüyor. Real Sky'a geldim. Uygun, beğeneceğim başka bir şey seçiyorum. Başka ne olabilir diye bakıyorum. Şu tekrardan Night'a mı gitsek acaba? Biraz overwrite'ı yani parlaklığı birazcık arttırıp bakın geceyi eklediğimde ister istemez az önce düşürdüğüm değerler bile tekrar söylediğim gibi fazla gelmeye başlıyor. İster istemez. Yani şunlardan biri nasıl durur acaba? Gökyüzünde yıldızlar uzun pozlama yapılmış gibi. Yok. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dilerseniz örneğin bunu aldınız diyelim. Şöyle geri dönüp FX'e gelip auralar ekleyebilirsiniz. Bu kuzey ışıkları adını verdiğimiz türde ışıkları ekleyebilirsiniz. Aurora Borealis diye geçiyor bakın şöyle. Kuzey ışıklarının olduğu. Böyle sanki Norveç taraflarında bir şeymiş gibi, ne derler, bir mekanmış gibi bir hava oluşturabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben şimdilik bunu kullanmayacağım. Bunu disable yapıyorum. Tekrar Real Sky'a geliyorum.
Evening'e geliyorum. Sunset'te acaba güzel var mıdır? Şuna bakalım mı gün batımı? Bu da güzel aslında. Tatlı bir gün batımı. Arka tarafa da yapabiliriz. Şurada olabilir. Bakın gün batımında da olsa bir güneş ışığı var sevgili arkadaşlar. Gün batımında da olsa sağ taraftan vuran bir güneş ışığı var, görüyorsunuz. Artık akşam saatleri ama gün batıyor ama böyle tatlı ve güzel bir etki söz konusu. Şuraya geçelim. Burada da direkt kapalı hava zaten. Bir kapalı havayı deneyelim. Şurada da son olarak. Ya da şurada zaten kapalı havamız vardı. Burada bir Perception'ı kaldıralım. Şöyle. Ama çok güzel durmuyor Perception'ı kaldırırsak. Çünkü yağmur, ıslaklık vesaire burada daha fazla güzel görünüyor. Extra fog ekleyebiliyoruz böyle sevgili arkadaşlar. Ekstra sis. Rain streak, yağmur damlaları ekleyebiliyoruz. Şu şekilde. Daha fazla. Size of büyüklüğü, size of rain streak, yani yağmur damlaların büyüklüğü arkadaşlar. Bunları küçültebilirsiniz. Particle speed, partiküllerin hızı. Bu animasyon için geçerli arkadaşlar. Zaten animasyon render olacağı için dolayısıyla particle speed'i de değiştirebiliyorsunuz. Yani düşen parçacıkların, taneciklerin hızını, yağmurda düşüş hızı, büyüklükleri, sayısı, karlı mı, yağmurlu mu? Bakın. Karlı da yanlış hatırlamıyorsam şey özelliği yoktu. Araçlar gittiğinde arkasında kar izi bırakma, yani işte belli bir iz bırakma yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bu noktada sevgili arkadaşlar böyle bir eksiklik var şeyde, Lumion tarafında. Tabi burada insanları vesaire kaldırmanız gerek ya da ona göre insan karakterleri eklemeniz gerekiyor. Bu da öyle bir şey. Yani şimdi kalkıp bunda people'ı açıp yağmurlu yapacaksanız şuradaki people'ları koymanın bir anlamı yok. Tekrar people'a döneceksiniz. Burada içlerinde varsa işte şemsiyeli vesaireli bunlara bakacaksınız arkadaşlar. Şemsiye hava durumuna göre var mıydı hatırlamıyorum ama olmayabilir, emin değilim. Bakalım şurada. Ha, şöyle. Şunlar var mesela. Sabit insanlar var. Şu şekilde. Yani bunları şey yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz sahneye. Eğer kapalı hava yapacaksanız. Aklınızda bulunsun. Yağmurlu bir hava yapacaksanız. Tekrardan foto moduna dönüyorum.
Evet. Tamamdır. Şimdi tekrar çift tıklıyorum. Şöyle geldim kamera açıma. Birazcık focal length'i şöyle küçülttüm. Böylelikle kamera açımı birazcık geriye çektim. Heading ve pitch değerlerine dokunmuyorum. Burada daha sinematik bir etki almak isterseniz yeni gelen bir özellik bu arkadaşlar. Şöyle daha farklı varyasyonlara geçebilirsiniz. Instagram için almak istiyorsanız birebir olanını seçebilirsiniz. Buradaki birebir olanı. Ben standart şu an 16'ya 9, yani Full HD olacak şekilde ölçülerde alıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde de bir animasyon hesaplaması ne yapabiliriz? Yaptırabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben şimdi kalan animasyonları alacağım. Sevgili arkadaşlar. Burada devam eden animasyonlarını tamamlayacağım. Ondan sonra ne yapacağız? Montaj bölümüne geçeceğiz. Montajla birlikte animasyonumuza ses ekleyeceğiz ve tamamlayacağız dersimizi. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.